Sevgili Bilecik Olay takipçileri, bugün Cumhuriyetimizin kuruluşunun 90. yıl dönümü ve Bilecik'te büyük bir coşkuyla kutlanıyor. 7 kişinin komite etmiş olduğu halk yürüyüşü şu an itibariyle başlıyor. Yürüyüşümüz Edebali Stadı'nın önünden başlayıp Cumhuriyet Meydanı'nda sona erecektir.
Bilecik'te 29 Ekim Cumhuriyet'in 90. yılı kutlamaları Fener Alayı ile devam etti. Yaklaşık olarak 1500-2000 kişinin katıldığı Fener Alayı, Edebali Stadı'nın oradan başlayıp Cumhuriyet Meydanı'nda son buldu.
Yürüyüşe çok sayıda Bilecik halkının katıldığı görüldü. Yürüyüşe sivil toplum örgütleri, Bilecik halkı ve Atatürkçü Düşünce Derneği, Cumhuriyet Halk Partisi de destek vermek için burada bulundular.
Çok sayıda sivil toplum örgütü, aday adayları ve adayların bulunduğu halk yürüyüşü beklenenin çok üstünde katılımcıyla güzel görüntüler ortaya çıkarttı. Cumhuriyet Meydanı'nda toplanan halk saygı duruşu, İstiklal Marşı ve küçük bir çocuğun ağlaya ağlaya söylediği andımızla devam etti. Hükümet için hazırlanan halkın paketinin içinden neler çıkmadı ki? İlk olarak TC yazılı pankart, Türkiye haritası, andımız, Atatürk posteri, İstiklal Marşı, Anayasamızın ilk 4 maddesi, Uğur Mumcu posteri ve çok sayıda önemli şahsın posterleri çıktı. Halk yürüyüşü Atatürkçü Düşünce Derneği Başkanı Fevzi Köse'nin konuşmasının ardından havai fişek gösterisiyle son buldu.
Cumhuriyetimizin kuruluşunun 90. yıl dönümü kutlamalarını yaşıyoruz. Ne söylemek istiyorsunuz halk yürüyüşü hakkında?
Yani burada büyük bir topluluk bulduk. Birlik, beraberliğin vurgulandığı, Cumhuriyet'in değerlerine daha çok sahip çıkmanın adına Bilecik olarak, Bilecik'te sivil toplum kuruluşları olarak tek bir çatı altında toplamak için burada hep birlikte mücadele ediyoruz. Gereken mesai, gereken yerlere eğitildiğini düşünüyorum. Teşekkür ederim. Saygılar.
Cumhuriyetimizin 90. yıl kutlamaları için bugün halk yürüyüşü gerçekleşti Fener Alayı. Ne düşünüyorsunuz yani bu konuda?
Bu konuda ne düşünüyorum? Güzel bir etkinlik olduğunu düşünüyorum. Bir beraberlik içerisinde hepimizin birleşmesini umut ediyorum. İnşallah hep beraber bu devleti ayakta tutacağız. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Cumhuriyetimizin bugün 90. yılı kutlamalarını yapıyoruz. Şu anda da halk yürüyüşündeyiz. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Cumhuriyet hepimizin sahip çıkması gereken temel ilkelerle kurulmuştur. Cumhuriyet Mustafa Kemal Atatürk'ün deyimiyle çok veciz bir şekilde özetlenmiş fazilet rejimidir. Hepimiz bu cumhuriyetin faziletine, ilkelerine, kazanımlarına sahip çıkmak zorundayız ve görevimiz bu. Buradaki duyarlı bütün vatandaşlarımız ve çeşitli nedenlerle katılamayan, evinde olan, rahatsızlığı bulunan, mazereti bulunan arkadaşlarımızın da gönülden katılımıyla Cumhuriyete sahip çıkmada bir sembol bir yürüyüş yapıyor. Cumhuriyet hiçbir zaman Geçmişte değildir. Cumhuriyet her zaman gelecektedir. Biz Cumhuriyeti gelecekte aramalıyız. Çünkü Cumhuriyet hepimize lazım.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Bugün Cumhuriyetimizin 90. yılını kutluyoruz ve şu anda da halk yürüyüşündeyiz. Bununla ilgili ne söylemek istersiniz?
Çok coşkuluyuz. Cumhuriyetimizi en büyük coşkuyla kutluyoruz. Atatürk'ümüze armağan ettiği Cumhuriyetimizi hep beraber, bütün arkadaşlar, bütün Bilecik yürüyoruz.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum.
Cumhuriyetimizin 90. yılını kutluyoruz bugün. Şu anda da halk yürüyüşündeyiz. Ne söylemek istersiniz?
Güzel bir gün. Sadece başka hiçbir şey söylemem ben. Sadece yürüyorum.
Siz ne söylemek isterdiniz?
Slogan atmanın anlamı yok.
Çok mutluyuz. Nice 90 yıllara.
Teşekkür ederiz. Yılını kutluyoruz Cumhuriyetimizin. Bununla ilgili ne söylemek istersiniz?
Ne söyleyeyim evladım? Hayırlı cumhuriyetler olsun.
Cumhuriyetimize
Çok mutluyuz, çok mutluyuz ya. Nice yıllar olsun, sevinçli yıllar olsun inşallah.
Amin cümlemize. Cumhuriyetimizin 90. yılını kutluyoruz ve şu anda halk yürüyüşündeyiz. Bununla ilgili ne söylemek istersiniz?
Ne mutlu Türk'üm diyor.
Bu kadar.
Her şeyi anlatıyor.
Tamam. Çok teşekkür ederiz.
Evet.
Cumhuriyetimizin 90. yılını halk yürüyüşüyle kutluyoruz. Büyük bir coşkuyla. Bununla ilgili ne söylemek istersiniz?
Geç kalınmış bir eylem diye düşünüyorum. Cumhuriyeti yıkmak isteyenlere inat, Cumhuriyet çocukları hep bir arada olmak zorundayız. Bugünden itibaren başlatmak zorundayız.
Teşekkür ederim abi. Başkanım büyük bir coşkuyla, büyük bir mutlulukla yürüyoruz. Ne söylemek istersiniz bugün?
Ne söyleyeyim, bundan daha büyük mutluluk olur mu? Bu yıllardır özlediğimiz bir yürüyüştü. Bilecik halkı duyarlı bir şekilde Atatürk'e, Cumhuriyet'e, laik sosyal hukuk devletine sahip çıktığını gösteriyor. Coşkuyla katılıyor. Bundan mutluluk duyulur. Başka hiçbir şey demeye gerek yok.
Başkanım. Tamam. Çok teşekkür ederim. Başkanım, siz bir şey demek ister misiniz?
Vallahi şunu söylüyorum ben. 29 Ekim milli bayramdır. Ve bugüne kadar devlet kutlardı 29 Ekimleri. Ama son 10 yılda baskıcı AKP iktidarının milli bayramlara karşı tepkisi, milli bayramları
Yok etmek istemesi karşılığında artık devletin görevini vatandaş aldı, yurttaş aldı. Yurttaş 29 Ekim'e de sahip çıkıyor, 30 Ağustos'ta da sahip çıkıyor, 23 Nisan'a da sahip çıkıyor, milli bayramına sahip çıkıyor. Dahası millet cumhuriyetine sahip çıkıyor.
Çok teşekkür ederim başkanım.
Sağ olun.
Şu anda 90. yıl kutlamaları münasebetiyle halkımız büyük bir coşku, büyük bir kalabalıkla Tevfik Bey Caddesi üzerinden Cumhuriyet Meydanı'na doğru yürümeye devam ediyor. En önde siz Türkiye Cumhuriyeti'ni belirten bir pankartla da yürüyorsunuz. Bununla ilgili ne söylemek istiyorsunuz?
Çok mutluyum, heyecanlıyım ve Atatürk gençliği olarak burada olmaktan çok gurur duyuyorum.
Teşekkür ederim, sağ olun. 90. yıl kutlamaları münasebetiyle bugün halkımız güzel bir yürüyüş düzenliyor. Bu yürüyüş hakkında ne düşünüyorsunuz?
Evet, çok güzel oldu. Valla son birey kalana kadar biz buna devam edeceğiz. 90'ı, 100'ü, 105'i yok bu işin. Biz Cumhuriyet çocuklarıyız. Böyle de olacak.
Çok teşekkür ederiz, sağ olun. Cumhuriyetimizin 90. yılını coşkuyla kutluyoruz. Bununla ilgili ne söylemek istersiniz?
Ya halk artık saha çıkmak istiyor. Daha ciddi bir muhalefet istiyor. Artık yani biz buradayız. Muhalefet de nerede gerekiyor yani?
Teşekkür ederiz. Cumhuriyetimizin 90. yıl kutlamaları büyük bir coşkuyla bugün kutlanıyor. Bununla ilgili ne söylemek istiyorsunuz?
Kimsesizlerin kimsesiz olan Cumhuriyet gördüğünüz gibi yalnız değildir. Cumhuriyet bir gün olur, herkese lazım olur. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Cumhuriyet'in 90. yılını coşkuyla kutluyoruz. Siz de gördüm ki halkın arasına katılmışsınız. Bununla ilgili ne söylemek istiyorsunuz?
Ben yabancı olarak Türk değilim. Yani ne diyebilirim Türklere? Birebir tutsunlar. Eskiden gibi. Şey olmasın, sağ sol olmasın. Bunu yaparsa Türkiye çok iyi ayakta durur.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Şurada ara Bununla ilgili ne söylemek istiyorsunuz?
Aslında daha büyük coşkuyla kutlanmasını isterdim. Daha kalabalık bir şekilde halkımızla birlikte olmak isterdim. Ama birçok insanımız korktuğu için alanlara inmekten yine bu kadar. Buna da şükür tabii ki yine çok büyük bir kalabalık. Beklediğimizden de iyi oldu. Çok daha iyi olmasını beklerdim.
Çok teşekkür ederiz.
Türk'üm! Doğru! Çalışkanım! İlke! Küçüklerimi korumak! Büyüklerimi saymak! Yurdumu! Milletimi! Özümden çok sevmektir. Ülkü! Yükselmek! İleri gitmektir. Ey büyük Atatürk! Açtığın yolda! Gösterdiğin hedefe! Durmadan yürüyeceğime! And içerim.
Çok duygulandım, ağladım. Herkesi de ağlattın. Bugün Cumhuriyetimizin 90. yılını kutluyoruz. Bununla ilgili ne söylemek istersin? Gel sen gerekeni söyledin gerçi ama.
Ben Atatürkçüyüm, Cumhuriyetçiyim ve Atatürk'ün yolunda ilerlemeye devam edeceğim. Ne mutlu Türk'üm diyeyim.
Çok teşekkür ederim abi, sağ ol.
Bugün Cumhuriyetimizin 10. yılını doldurduğu en büyük bayramdır. Kutlu olsun. Şu anda büyük Türk milletinin bir ferdi olarak bu kutlu güne kavuşmanın en derin sevinci ve heyecanı içindeyim. Yurttaşlarım, az zamanda çok işler yaptık. İşlerin en büyük temeli Türk kahramanlığı ve yüksek Türk kültürü olan Türkiye Cumhuriyeti'dir. Buradaki muvaffakiyeti Türk milletinin ve onun değerli ordusunun bir ve beraber olarak azimkârane yürümesine borçluyuz. Fakat yaptıklarımızı asla kafi göremeyiz. Çünkü daha çok ve daha büyük işler yapmak mecburiyetinde ve azmindeyiz. Yurdumuzu dünyanın en mamur ve en medeni memleketi.
Seviyesine çıkaracağız. Milletimizi en geniş refah, altına ve kaynaklarına sahip kılacağız. Milli kültürümüzü muasır medeniyet seviyesinin üstüne çıkaracağız.